Merhaba, bu videoda Hotspot modülünü kullanmadan önce Soplog arayüzünde yapılması gereken ayarlar anlatılacaktır. Hotspot ayarlarını yapmadan önce cihaz Firewall A P I ayarları kısmına geliyoruz. Bu kısımda A P I bağlantılarımızın aktif olarak çalıştığından ve açık olduğundan emin oluyoruz. Aksi halde hotspot ayarlarımız çalışmayacaktır. Daha sonra ayarlar hotspot ayarları sekmesi bölümüne geliyoruz. Açılan ekranda ilk yapılması gereken ayar hotspot kullanılacak PaloAlto cihazının seri numarasının seçilmesidir. Cihaz seçimi yapıldıktan sonra varsayılan dili seçmemiz gerekmektedir. Bu ayar hotspot karşılama ekranındaki dil ayarlarını göstermektedir. Biz Türkçe olarak seçiyoruz. Daha sonra hotspot login ekranındaki başlık ve açıklamaları aşağıdaki kısımdan özelleştirebilirsiniz. Burada firma kurum isminizi Türkçe, İngilizce olarak girebilirsiniz. Daha sonra açıklama bölümünde bir kullanıcılarınıza hotspotla ilgili bir açıklama vermek istiyorsanız buraya yazabilirsiniz yine Türkçe ve İngilizce olarak. Bir sözleşme metninizi yine Türkçe ve İngilizce seçeneğinde yazabilirsiniz. K V K K metninizi yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Daha sonra gizli kelime bölümü bizi karşılıyor. Açık olan hotspot ağınızda güvenlik önlemi amacıyla bir gizli kelime girebilirsiniz. Kullanıcılarınız bu gizli kelimeyi bilmediği sürece internet erişimine başlayamayacaktır. Burada bir gizli kelime giriyoruz. Otomatik gizli kelime üret seçeneğine bastığımızda gizli kelimenin görmüş olduğunuz yenileme sıklığında tarafınıza mail olarak gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için tabi mail gönderim ayarlarından yapılması gerekmekte. Biz şu anlık giz-, otomatik gizli kelimeyi kapatıyoruz. Oturum açma yöntemlerinde birden fazla seçeneğimiz mevcut. Bunları şu şekilde özetleyebiliriz. T C kimlikle doğrulama seçeneğinde T C, T C kimlik numarası, isim, soyisim ve doğum yılı bilgileri girilerek login olunabilir. Kimlik bilgileri Nüfus Müdürlüğü sisteminden doğrulanmaktadır. Aynı zamanda bu doğrulama yöntemi seçildiğinde kullanıcılar yabancı kimlik numaraları yani doksan dokuz ile başlayan T C kimlik numaraları, isim, soyisim ve doğum tarihi bilgileri girilerek login olunabilir. Yine burada da kimlik bilgileri Nüfus Müdürlüğü sisteminden doğrulanmaktadır. S M S ile oturum açma yönteminde ise kullanıcıların girdiği cep telefon numaralarına gönderilen S M S ile cep numarası doğrulama işlemi yapılmaktadır. Bu doğrulama yöntemi seçildiğinde S M S sağlayıcısı ayarları yapılması gerekmekte.
Captive Portal, L D A P Active Directory doğrulama yöntemi. Bu doğrulama yöntemi seçildiğinde kullanıcıların PaloAlto üzerinde oluşturulan guest hesapları, hesap bilgileri girilmesi gerekmektedir. Bu yöntemle L D A P ve Active Directory kullanıcıları ile de doğrulama yapılabilmektedir. Bunun için Hotspot ayarları kısmından L D A P ayarlarının yapılması gerekmekte. Yine bunların varyasyonu şeklinde kullanım yapılabiliyor. T C kimlik ve S M S doğrulama ile birlikte oturum açılabiliyor. Bunun dışında otel yönetim sistemiyle doğrulama yöntemleri mevcut. Bunun için destek et dolusoft nokta com adresine mail atabilirsiniz. Yönlendirme adresi kullanıcılarınızın doğrulama yaptıktan sonra ilk yönlendirileceği adresi ifade etmektedir. Burası varsayılan olarak bizde soplog nokta com olarak kayıtlı. kayıtlı. Hotspot Interface varsayılan ağ geçidi bölümünde kullanıcılarınızın daha, daha doğrusu PaloAlto üzerindeki interface'leriniz üzerinde hangi interface'de hotspot yapıyorsanız, hotspot için konfigüre etmişseniz onun gateway adresini girmeniz gerekmekte. Biz de Ethernet bire üç olduğu için buraya ilgili I P adresini yazacağım. Daha sonra varsayılan logger I P adresi, yani Soplog sunucunun kurulu olduğu I P adresini yazıyorum. Daha sonra ayarları kaydet güncelle butonuna basıyorum. Aşağı tarafa indiğimizde Redirect Host bölümünde bir link oluştuğunu görüntülüyoruz. Bu linki PaloAlto tarafında yapacağımız ayarlarda kullanacağız. Bununla ilgili herhangi bir bilgi vermiyoruz şu anda. Bunun için bir sonraki videoyu izlemeniz gerekmekte. Bu kısımda yapacağımız son ayar logo ve özelleştirme bölümü. Buradan firmanızın logosunu ekleyip hotspot sayfasında firma logonuzu gösterebilirsiniz. Buradan logonuzu seçiyorsunuz. Daha sonra ayarları kaydet güncelle butonuna basıyoruz. Ayarlarımız kaydedildi. Giriş ekranı ön izleme diyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza Dolusoft'un logosu, ilgili ayarlarımız ve doğrulama yöntemlerimiz bizi karşılamakta. Yine bu kısımdan doğrulama yöntemlerini özelleştirmek isterseniz bunu seçebiliyorsunuz. Tüm doğrulama yöntemlerini seçip gizli kelimede hepsini aktif edeceğiz biz. Tekrar giriş ekranı ön izleme diyorum. Ve gördüğünüz gibi tüm yöntemleri burada girebiliyorsunuz. Daha sonra gizli kelime seçeneği sizden aktifleşiyor. İşte gizli kelime isteniyor. Buradan bilgiye girerek bağlan butonuna basıp kullanıcı internete çıkabilir. Soplog tarafındaki hotspot ayarlarınız bu kadar. Bu aşamadan sonra PaloAlto üzerindeki ayarlara geçeceğiz.